Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım... Bir dakika, bu Kübra Nisa'nın kanalının videosu olduğu için ki onun da şu anda haberi yok. Kübra Nisa'yı efsane şekilde trollemeye çalışacağız. Bugün yanımızda Pratik Oyun var, Dorişko var, Ahmetçko var, Ebru var ve Umut kardeşimiz var. Herkes hoş geldi.
Hoş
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 bulduk.
Hoş
bulduk.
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 Canım kardeşlerim ve Kübra Daşlar. Bir dakika, Kübra Kübra Daşlar mı diyordu?
<chuckles> Kübik taşı.
Kübik taşlar.
Oğlum bence kimse bilmiyor şu anda, gitgide yerin dibine giriyormuşuz gibi hissettim. Her neyse arkadaşlar, hemen Kübra Nisa gibi bir giriş almak istiyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şekilde Spider oynayacağız. <laughs> Kübra'nın sesi böyle miydi? <laughs>
Pek benzemedi ama neyse idare eder.
Abi.
Efendim canım.
Abi bad girl olsun abi oldu.
Evet Ahmetciğim, sürprizim biraz bozdu arkadaşlar ama bugün Spider oynayacağız. Herkes yavaştan play'e bassın. Arkadaşlar ben birazcık tabii ki e, neden önceden play'e bastınız arkadaşlar? Acaba sonradan basılması lazımdı. Evet arkadaşlar, ben birazcık karakterimi değiştirdim. Sonuçta Kübra Nisa'nın kanalına yüklenecek bir video olduğu için Kübra Nisa'yı aratmayayım dedim ve karşınızda Handaş Nisa.
<chuckles> Tipe bak ya. Bu ne? <chuckles>
Bir şey söyleyeceğim. Kübra'nın kanalı iyi ki benim şu anda bilgisayarımda açık ve ona çok güzel bir şekilde bu videoyu yükleyeceğim. Bu arada kim örümcek oldu arkadaşlar?
Bilmiyoruz ki.
Ben oldum.
Harika. Umut örümcek olmuş. Bu arada Ahmet ne kadar çirkin bir karakterin var kardeşim. Bu nedir ya?
Abi şaka olsun diye yapmıştım, kaldı öyle.
Kardeşim inşallah örümcek seni öldürür ya. Gerçekten şu an benim gözümü kör ettin yani. Evet. Handaşlarım güzel bir şekilde tabii ki örümcekten kaçmaya çalışacağız. Oyunumuzun amacı tam olarak bu. Ben de Handaş Nisa olarak buradan kaçmaya çalışacağım. Anam bir dakika, nereden kaçacağım? Örümcek nerede onu da bilmiyorum. Aha. Mavi anahtar.
Dayım.
Dayım mı? Kardeşim dayın ne arıyor burada?
Ana gidiyorum.
Aa,
Kurtarın beni.
Oğlum bir dakika, dakika bir gol bir lan, hemen öldünüz lan, iki saniye olmaz. Aa, pratik oyun gitti. Anam. Anam pratik oyun gitti. Ahmet Ahmet. Örümcek burada.
Abi yiyecek bizi.
Efendim. Oğlum bir dakika. Handaş Kübra Nisa asla ölmez.
Bad girl olsun abi, yiyemezsin.
Kardeşim adam örümcek olarak geliyor peşimde. Görmüyor musun? At koşturuyor gibi geliyor. Handaşlar acele etmemiz lazım. Anam. Ya abi çok gıcık ya.
abi
Efendim canım.
dışarıda mı örümcek, ona göre geleceğim.
Kardeşim ben de bilmiyorum ki. Ahmet örümcek nerede?
İçeride. İçeride.
Abi tam kapının önünde abi.
Ahmet oyunda o kadar fazla kapı var ki inanır mısın? Ben de inanmıyorum.
Abi senin kapı abi.
Hangi kapı? Oğlum benim kapının ne rengi var? Yeşilde, mavide, kırmızıda bir şeyde de de yani. Evet.
Abi sen hani yukarı çıkmıştın ya abi.
Efendim canım. Çıktım.
Abi oradaydı.
Tamam kardeşim artık değil. Senin peşinde mi? Bak senin peşinde işte. Evet handaşlar güzel bir şekilde oyunumuza devam etmeye çalışıyoruz ama örümcek bizi rahat bırakmıyor ya. Örümcek fena oynuyor ya bu oyunda. Anam şuradan devam edeceğim. Hemen yukarı çıkacağım. Çık çık. Her şeyi bugün Kübra Nisa için yapmalıyız. Ebru'cum bir şu örümcek ağına girer misin canım? Kız niye giriyor, örümcek geliyor.
Feda et kendini. <chuckles>
<laughs> Şakasına dedim. Ya kız gitti, boşuna gitti kız. Yemin ediyorum boşuna öldü. Anam.
Olsun abi olsun.
Sağ ol kardeşim. Ahmet sen de gel şuraya gir, sen de öl. Çabuk öl çabuk. Heh. Anam.
Abi yetişemez abi abi.
Abi abi arkanda. Abi bu öleceğim.
Allah!
Dora kızım arkanı aranda elli metre mesafe var. Bir şey söyleyeceğim, örümcek çok güzel oynuyor. Uzun zamandır böyle örümcek görmedim hayatımda. Anam kaç kaç kaç. Dora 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 niye kapıyı kapatıyorsun? Bu handaş Kübra Nisa.
<laughs> Abi.
Kız.
Abi ne bileyim ben ya.
Heh. Bak ne kadar güzelim be, tamam mı?
Abi
Ben handaş Kübra Nisa'yım, tamam mı? Heh.
çok güzelsin abi.
Sağ ol kardeşim. Ulan harbiden çok güzel olmuşum ya.
Abi git bana şey getir.
Git bana şey getir.
Abi şey getir.
Heh.
Ee, İngiliz anahtarı abi.
Al sana bunu getireyim, kafana vurayım bununla. Bayıltana kadar şöyle çat çat diye.
Abi yok abi.
He.
Geldi abi geldi.
Ne geldi? Örümcek git onu ısır. Bana e- emir cümlesiyle konuşuyor. Git örümcek onunla uğraş.
Abi ne yapayım?
Ne demek ne yapayım? Bak burada handaş Kübra Nisa ısırıldı. Sen orada uyuyorsun. Anam çabuk kaç.
Nasıl? Abi örümcek burada git bana abi bana şey getirebilir misin İngiliz anahtarı?
Yok vallahi getirmek istesem de getirmeyeceğim Dora. Sana gıcıklık olsun. Hemen şuradan.
Abi öleceğim.
Kız sarı, sarı.
Abi öleceğim.
Ay ölecek, yemin ediyorum öldü ölecek şu an. Dora bir şey söyleyeceğim kardeşim. Örümcek yanında mı?
Abi dibimde.
Örümcek bahçede.
Ya hiçbir şey anlamadım ki oynadığınız oyundan arkadaşlar ya.
Abi geldim geldim. Neredesin abi?
Dora yardıma gel bana. Bulamıyorum İngiliz anahtarını falan.
Abi nereye koydular ya? Of. Ha burada burada buldum abi.
Tamamdır, açın hemen.
Çabuk aç çabuk kardeşim.
Geliyor. Örümcek yukarı çıkıyor.
Nerede?
Yukarı çık yukarı.
Kasanın oraya çıktı.
Sen çabuk kardeşim, çabuk bahçeye doğru git.
Tamam abi.
Örümcek şu an ikilemde kaldı. Bana mı gelecek, başka yere mi gidecek? Kafası karıştı tabii, haklı o da.
Abi sarı sendeydi getirebilir misin?
Pis dur. Kardeşim yirmi saniye.
O!
Ne ne ne? Ne? Sarı.
Sarı anahtar abi.
Ya Dora şimdi bir söylenir bu. Bir saattir sarı anahtarı elimde gezdiriyordum ya. Kolye bile yaptım onu. Tamam dur getiriyorum bekle. Bu, bu videonun troll olması lazımdı.
Tamam abi ben.
Biz niye bu kadar ciddi oynuyoruz şu anda? Bir de bir şey söyleyeceğim. Gerçekten nerede lan bu sarı anahtar?
Sen onu yukarıya koydun galiba. Yukarıda çatıda. Öyle hatırlıyorum.
Ya pratik çok sağ ol kanka. Sen de olmasan var ya gerçekten kurtulamayacağım şuradan.
Dora, sen de gidip şu kafa atsana şuraya.
Nereye atayım abi?
Kulübedeki şeye, şaltere.
Abi ör- örümceği gören var mı
Ha.
Onu açmadılar.
arkadaşlar?
Abi tam altında.
Ahmet yerimi niye söylüyorsun?
Örümcek hemen altında. Geliyor yukarı.
Abi geliyor.
Allah! Kaçtım kurtuldum, kaçtım kurtuldum, kaçtım kurtuldum. Hemen şuradan handaşlar.
Ay!
Kız gel gel. Handaş Kübra Nisa'da korkulur mu?
Abi ne bileyim ya.
Abi ne bileyim ya diyor. Manyak mıdır nedir? Gel gel çabuk gel Dora çabuk. Aslında önden Dora'yı salmak lazım.
Abi üstte.
Kardeşim nerede üstte? Kardeşim nerede?
Abi yok.
Abi aç sen.
Anam kaçtım ben. İşte bu. Handaş Kübra Nisa gücü. Çok güzel bir şekilde bota atladık ve buradan kurtuluyoruz arkadaşlar. Ve yanımızda Hugi Wugi'miz bakalım bize ne söylemek istiyor. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım ne söylemek istiyor. Hugi Wugi bize bir şey söyle bakayım, ne söyleyeceksin? Çok merak ediyorum çünkü. Bakayım ne söyleyecek bize.
Bakayım ne söyleyecek bize.
Mutlu musun?
Mutlu musun?
Handaş Kübra Nisa de.
Handaş Kübra Nisa de.
Benim adım Mahmut Han Kanal. Evet. En son böyle saçma şeyler söylemişim. Gerçekten kendimi de...
En son böyle saçma şeyler söylemişim, gerçekten kendimi de...
Tamam yürü git ya.
Yürü git ya.
Evet buna kapattık. O zaman arkadaşlar ikinci bölümle hadi başlayalım. İnşallah play dememişsinizdir arkadaşlar. Durmadan play diyorsunuz. Normalde Kübra Nisa'ya troll olacağına bana oldu bu troller hep. Evet bugünün son bölümüyle arkadaşlar karşılarınızda olacağız. Bakalım ikinci bölümde hangimiz örümcek olacak? Isır beni ya. Ya bir kez de beni ısır şu oyunda be kardeşim be. Aa pratiğe mi gitti? Oo abi pratiği kıttır kıttır götürdü. Kıttır kıttır çıtır çıtır götürdü. Afiyet olsun, kafasını duvarlara vuruyor, bir şeyler oluyor. Orada geberdi kendi imkanlarıyla pratik oyun. Ben de Handaş Kübra Nisa gücü olarak arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dedemle birlikte marshmallow yerken örümcek dadanıyor. Bize bir şeyler oluyor. Çabuk kaçın arkadaşlar. Ben Kübra Nisa'yım çünkü. Anam nereden kurtulacağız be? Heh, kırmızı anahtar. Abi.
Kübra abla.
Efendim Ahmet.
Abla buradan kaçmalıyız.
Aynen Ahmetciğim, nasıl kaçacağız? Sen bizi çıkartır mısın?
Çıkartırım abla tabii ki de.
Aferin Ahmet, sen var ya bu oyunları çok iyi biliyorsun. Evet.
A ablalı abi.
A- a- Ablalı abi ne demek be? Ne diyorsun be Ahmet?
Ablalı abi. Ablalı abi.
Ablalı abi.
Anam o ne biçim örümcek pratik. Allı pullu örümcek. Anam yeşilli meşüllü ha.
Bu son.
Abo abi ejderha örümceği çıkartmış adam ya.
Son model.
Vallahi son model. Evet. Arkadaşlar şuradan gideceğiz ama büyük ihtimalle Hakk'ın rahmetine kavuşacağız.
Pratik merhaba kanka. Kanka.
Merhaba.
<laughs> Kanka ne oldu sana?
<chuckles> Merhaba, naber?
<laughs> İyiyim kanka, senden ne haber? Anam. Abi pratik oyun çok fena olmamış mı? Baksanıza. Oy, allı pullu örümcek olmuş. İyi güzel, çıkarız biz buradan ya. Ben gideyim.
Abi.
Efendim canım.
Abi abla Türk anahtarı var mı?
Abi abla diyor hala ya. Yok kardeşim. Allah gibi. Lan görme dedim.
<laughs>
Bırak lan, bırak lan beni. Pislik örümcek ödüm koptu.
<chuckles>
<laughs> Anam nereye gideceğimi de bulamıyorum. Ha bununla şunu açacaktım.
Oğuzhan abla.
Merhaba.
Ya Oğuzhan abla ne ya? Kübra abla diyeceksiniz bana. <laughs>
Kübra abla.
Efendim.
A, a, abi a, ay a, abi şey arkanda.
Kardeşim gördüm. Gerçek hayatta arkama baktım bu arada Dora. Teşekkür ediyorum sana da yani. Şöyle bir baktırmadın değil.
Abi.
Evet arkadaşlar şuradan turuncu anahtarımızı da, anahtar neyse artık. Turuncu anahtarımızı da aldık. Pratiğe biraz deodorant sıkalım ya. Şöyle bir pratiğin güzelce bir renk katalım pratiğe. Evet.
Abi gelin kaçıyoruz.
Pratik ne yapıyor kanka orada?
Deodorant sıktırmam.
Ne? Deodorant. <laughs>
Evet.
Deodorant. Lan Dora öleceğiz.
Abi.
Efendim Ahmet.
Abi gelin kaçıyoruz.
Nereye kaçıyorsun?
Açtım abi.
Çıkışa kadar açtınız mı?
Evet.
E pratik ne yap?
Evet.
Ay! Hışt!
<chuckles> Gidiyor.
Lan ödümü koparttın Allah.
<laughs>
Arkadaşlar ödüm koptu. Ben Kübra Nisa olduğum için korkuyorum böyle şeyden.
Allah gidiyor. <chuckles>
Abi abi bırak Allah rızası için abi kaç abi ne olur.
Isır ısır kanka, yapıştır yapıştır, devam kanka.
Sağ ol abi.
Anam.
Son son şeyini bıraktım.
İyi hadi kaçalım bari. Pratik bizi öldüremedi arkadaşlar. Bari biz de kaçalım, ne yapalım yani.
Ya, kaçarsınız, hadi bakalım.
Ya pratik bir şey söyleyeceğim. Sen bugün ne güzel örümcek oynuyorsun kanka.
Gerçek mi?
Evet ya. Senin ağzına şöyle bir şey sprey sıkasın var ya. Evet.
Sıkamazsın.
Arkadaşlar şöyle bir kendi Kübra Nisa'lığımı göstermek istiyorum. Çok tatlı olmuşum ya. Gerçekten çok. Ahmet ödümü koparttın Ahmet.
Kübra abla.
Efendim Ahmet.
Abla çok, abla çok güzel olmuş senin kıyafetlerin.
Aynen. Han kanalında sakallarını taktım. Ahmet.
Evet. Evet abla bıyıkların da çıkmış.
Evet. Handaşlarım bu arada lütfen e, bu videonun altına kübiklendin yazmayı unutmadın. U- unutmayın. Ben konuşamıyorum. Kübra mı olsam, Han kanal mı olsam ikilemde kaldım. Ahmet. Ahmet ne yapıyorsun?
Abi Spiderman alıyor.
Spiderman mi?
Evet abi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Örümcek her an bir yerlerden çıkabilir. Allı pullu örümcek. Anam. Anam her yeri ele geçirmiş ya.
Hayır öldürme. Gazı vereyim de. Kaç kardeşim kaç Ebru. Kaçın. Kaçın
Bunu bana nasıl
Abi ben kendimi feda
yapabilirsiniz.
yaparsın?
edeceğim.
Lan, lan son saniye ben niye takıldım? Ahmet geçti ya. Dur bari bir dalga geçeyim de öyle gideyim. Pişt. Ne oldu lan? Hala ters duruyorsun orada he?
Ben çok mutluyum burada.
Aynen ölmüşsün oğlum sen. Allah.
<chuckles>
Şöyle son saniye kadar bekleyeyim de öyle kaçayım.
Bir dans yap, dans.
<laughs>
Dans yap bari.
Öldüreceksin değil mi? Dans yapamadım.
Yok, yok.
Bak öldürürsen konuşma pratik seninle. Bak dance yazacağım.
Yok, öldürmem, öldürmem.
Bak şu an e dance yazıyorum şu an. Heh. Teşekkür ederim pratik. <laughs> Gitgide de yaklaşıyor. Lan git. <laughs> Korkudan kaçtım ya. Evet bence çok güzeldi. İki bölüm içinde gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ellerinize kollarınıza sağlık. Bugün arkadaşlar canım handaşlarım, canım kardeşlerim güzel bir şekilde gördüğünüz gibi Kübra Nisa'nın kanalına Kübra Nisa'nın istemediği bir videoyla karşılarınızdaydık. İnşallah bu videoyu silmez kanalından, silmesini çünkü hiç istemiyorum. Lütfen bu videoya bol bol like atmayı ve aşağıda güzelce yani yorumlar kısmına kübiklendin ya da trollendin, kübiklendin de yazabilirsiniz. İkisini de yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.